Ve Görükle Timsahları maçının ardından maçın kaptanlarıyla beraberiz. Her iki takımın kaptanı. Ee, Görükle Timsahları'nın beş dörtlük bir galibiyeti vardı. Önde olmanıza rağmen skoru koruyamadınız kaptan. Neler söylemek istersin?
Mükemmel oldu maç. Onları da çekmesen sevindim.
Onur, senden başlayalım.
Vallahi öncelikle Görükle Timsahları'nı tebrik ederiz. İyi mücadele oldu. Centilmence geçti. Ara sıra ufak sertlikler oldu ama o da futbolun içinde olan şeyler. Her şeyden önce çok keyifli, gol devresi şeklinde geçen bir maçtı. Önemli olan da bu keyif almak, spor yapmak. Tabii ki yenmek isterdik ama dramatik bir şekilde beş dört kaybettik.
Evet.
Dediğim gibi bir önceki haftada söylediğim gibi kadro sıkıntısını hala aşamadık. dört maçımızda dört değişik kadroyla çıktık. Tabii ki bilirsiniz başarı istikrarla geliyor. İstikrarı tutturamadığımız için pek iyi sonuçlar alamıyoruz. Diyecek bir şey yok.
Peki biz de Kolera'ya Kolera'ya bundan sonraki maçlarında başarılar diliyoruz kaptan.
Önümüzdeki, önümüzdeki maçlara bakacağız. <laughs> Teşekkürler.
Tebrikler. Ee, Necdet, sen de e, özellikle maçın ilk, ilk yarısındaki gollerinle takımına hayat verdin diyebiliriz. Ama geriye düştünüz. Skoru koruyamadınız. Son anda kritik bir golle galip gelmeyi bildiniz. Neler söylemek istersin?
Çok güzel bir maç oldu. Arkadaşlar çok çetin çıktı. Biz tam kadro çıkamadık ama yine arkadaşlarımız geldi. Gelen arkadaşlarımı kutluyorum. Çok güzel maç oldu. Vallahi güzel maçtı. Yani centilmence geçti ama arada hafif sertlikler oldu. Başka diyecek bir şeyim yok.
Peki.
Bu arada e, Fehmi kardeşimizin abisi kaza geçirdi. Ona da buradan acil şifalar diliyorum.
Biz de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ee, kaptan, Görükle Timsahları'nda bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Tebrikler.